İzleriz ya, sarıyor. Sarıyor sarıyor.
Bir saat mi?
Al beş x'e am. Al beş x'e.
Dur abi ya.
Al beş x'e. yirmi dakika. Ama yok.
Arkadaşlar atlaya atlaya izleriz ya yavaş yavaş.
Atlayarak aynen.
Yavaş yavaş diyorum ya bir daha amına koyayım, hızlı hızlı.
<chuckles> Atla abi. <chuckles>
Yok yok, ben bunun arasına mola alacağım. Mesela şimdi on dakika izleyeceğim. Sonra gideceğim şey izleyeceğim. Tepki koliyi falan izleyeceğim. Bu böyle tek başına salt bir saat. Oğlum bir saat çok uzun harbiden ya.
Ben gidiyorum.
Selamlar arkadaşlar. Bu video kurgu mu? Hepsi bu videoda. Bununla mı geldin? O Porsche ne oldu?
elli beş basıyordu en çok elli beş.
Efe Uygaç bizi bekle.
Efe Uygaç'a mı gidiyorsun? E hadi baba. Sakin olun. Bak bunları hep takacağız. Sana git diyemem.
Aynen öyle. Vallahi dur abi. Bay bay Twitch.
Senin bu gözlüğün niye yamuk?
Böyle taktı kanka, anladın mı? Kestik. Nasılsınız? İtopya'nın deposundayız şu anda ama Kemal Can Parlak henüz gelmedi. Hala gelmedi. Buradayım, bekliyorum. Genellikle böyle işlerde beni geç kalıyor diye adımı çıkarttı. Bugün erken geldim. Yani iki kere geç kaldım. İnsan adı çıkacağına hani başka bir şey çıksın yani, anlatabiliyor muyum? Depoya geldim. Bugün kasalarımızı
Drop yok, drop yok.
toplayacağız. Kasalarımızı kuracağız. İnşallah Kemal de gelirse depo
Videoyu Yılmaz abiyle Mehmet amca editlemiş. Acaba kesmeyi mi unuttular?
efsane büyük bir depo. Çok güzel bir depo ya. Depo yani, anladın mı? Özgür sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bana sorular sorsana oradan.
Ama ben geldim, Kemal gelmedi mi?
Yok gelmedi. <laughs> Kurgu mu yoksa? Bu video kurgu mu? Hepsi bu videoda. Ya Kemal gel artık. Çalıştıramadı arabayı. Açık konuşayım. <laughs> Biz dedik bir şaka düşünelim. Tamam, aklımıza böyle bir şaka geldi. Adam arabayı kaldıramıyor ki daha ya.
Vermiş. Aha, çalıştırdı.
Ha çalıştırdı, bir alkış. Arabayı çalıştırdı Kemal. İlk arabası. Yayıncılığa başlamadan önceki <laughs> Kemal.
Söylersin.
Neredesin oğlum sen?
Geldim oğlum.
Bununla mı geldin? O Porsche ne oldu?
Eşofmanımı
<laughs> Nono'ya gidelim mi? O zaman görüşürüz.
<laughs> Oraya gidelim. elli beş basıyor da en çok elli beş. Ondan dolayı biraz geciktim, kusura bakmayın.
Efe Uygaç bizi bekle.
Efe Uygaç'a mı gidiyoruz? Gel hadi.
<laughs> Efe Uygaç'a gidiyoruz.
Ulan Çağrı ya, ne adamsın ya.
Vallahi var ya.
Kalsın üstünde kalsın.
Kalsın buna çalmasın.
Kalsın
<laughs> J adam.
kalsın. Sıkıntı yok. Çalsa da süremezler ki.
Çalana, bela dedim çalana. <laughs> Selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Çağrı'cığım?
Bugün bilgisayarlarımızı toplatmak için İtopya'nın deposuna geldik Kemal. Her zaman ben geç kaldım ama bu sefer sen geç kaldın.
Ma malzeme belli şimdi, yapacak bir şey yok yani. Azami hızı
elli beş basan aracı iki x'te izlersek yüz on mu basar? Bilemedim.
elli beş biliyor musun arabanın?
elli beş.
Aynen.
Biraz sesli konuş.
Demek azami hızı elli beş.
elli beş! <laughs> E geçelim o zaman yavaştan.
<laughs> O zaman şimdi içeride Mert Bey olacak Gigabyte'dan biliyorsun.
Evet. Av.
Anakart büyük şov yaptı yayınlarda, anakart dedi. Ha ekran kartı dedi.
Şöyle dedi, böyle dedi. Ağladı, balladı.
Oyuncak dedi titreşimli falan.
İnceden de bizi kandırdı mı bilmiyorum yani. Onu da söyleyeyim ya.
Ben bir sürpriz
Bir beklesenize. Bu arada Kemal harbiden bir yirmi beşte neden bu kadar normal?
Harbiden ha. Demek ki yavaş konuşuyor yani.
Allah Allah ya.
bekliyorum açık konuşmak gerekirse. Yılmaz abiden
Aynen öyle.
Yeni Zelanda'da sekiz nokta birlik deprem mi? Ulan daha bugün Mustafa ile Yeni Zelanda falan dedik ha.
de bekliyorum.
Aynen öyle.
İnşallah depo ama bayağı büyük gözüküyor yani şimdilik. Bilmiyorum içeri girince.
İçeri gidelim bakalım da sen şuna inanıyor musun mesela? Babamla Yılmaz abi sence cidden bizim kasaları toplayabilecek mi?
Ya ben açık konuşayım mı?
Açık konuş bak, ne net konuş ya. İçinden ne geliyorsa.
Ben inanmıyorum abi.
Harbi mi diyorsun?
<laughs> Harbi sen inanıyor musun?
<laughs> İnanmıyorum.
<laughs> Yani Yılmaz abi para saymaktan mı kasa toplamayı unutmuştur diye düşünüyorum. <laughs> O günler eskide kaldı Yılmaz abi. <laughs> Nerede ya Yılmaz bilgisayar ne oldu? Ne oldu?
O Yılmaz bilgisayardan beri alışveriş yapıyor.
Ben ilk sekiz gigabayt flash belleğimi Yılmaz bilgisayardan aldım ya. Böyle bir şey var mı ya? O zaman geçelim mi?
Hadi geçelim o zaman.
Giriş şakaları bitti. İçeri doğru ilerleyelim.
Öyle değil oğlum şu.
<laughs> Oğlum açık görünüyor.
Oğlum parmak izi var burada, parmak izi.
Ha, biz tamamlatmadılar mı?
Benimki marka değil, normal vatandaş maskesi.
Ali Bey iki bin on yedideki yayınlardan hatırlayanlar var mı arkadaşlar?
Lakabını da söyle bari.
Bir Ali'miz vardı. Şu anki Ali. Babamın Allah'ın malı dedikten sonra oluşan bir Ali vardı.
Oç Ali. Yani.
Bir de Orço Ali vardı. Kendisi bu. Belki de ilk kez şu an yüzünü görüyorsunuz.
Gözükmüyor şu an.
Evet, aynı o da yarısı gözüküyor. Şöyle bir gezelim ya Çağrı'cığım, ne düşünüyorsun? Burası?
Burasının olayını tam soralım. Ali Bey'e soralım mesela.
Ali Bey burası nedir? Burası montaj.
İlk gün
İlk günün mü?
Burayı kesin.
Çaycıyım çaycıyım.
Bu kasadan çıkacak, Çağrı'nın kasaya eklenecek.
Nasıl abi? O kasadan çıkan buna sığmaz ki abi yani. Sığsa yine ekleyelim ama sığmaz ki abi.
Biz, biz sığınırız Çağrı.
Öyle mi?
Babayla ben sığınırız.
Bu kasa ilk Yılmaz Bilgisayar'ın işe başladığı tarihte e, Çağrı Yılmaz Bilgisayar'dan almış. Bu kasada kaç izleniyordun ya? Ortalama kaç izleniyordun?
iki yüz iki yüz elli ortalama kasası.
otuz bin de ona çıkıyordun. <laughs>
Onu kaça bırakırsın? on bine, on bine düştü.
Hilmi! Benim on beş yıldır arkadaşım bu adam ha. Söyleyeyim bak.
Evet, şu an İtopya'da buluştuk.
Şu kadardım yanındaydım, gezerdim. Bu adam rap yapardı. Flex atardı.
Birlikte güzel müzikler yapardık.
Aynen öyle.
İlk kaydını yanında al.
Ya. Aynen öyle.
YouTube'da. Girin bakın.
Aa var lan harbiden.
Al, Keycan.
Keycan diye.
Neydi şarkının adı?
Sana git diyemem ama kal demek.
Aynen o. On numara şarkıdır. Mutlaka dinleyin. Platon'un heykeli Keycan git diyemem.
Ya o herkes kafi yazsın, görsün diyen arkadaş. İstiyorsun ama yani. Vallahi istiyorsun yani, anladın mı? Vallahi istiyorsun ya.
Sen beni böyle düşürürsün. Yok yok. Baba bir düşür. Yok yok vallahi dayan dayan dayan. Ha. Ha. Vallahi düşürüm. Özge. Baba bak. Bilgisayara Allah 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 Allah.
Adam on beş yaşında gidiyor.
Arkadaşlar mola vereceğim dedim zaten. Yani şu an ne yapmaya çalışıyorsunuz? Beni mi toksiklemeye çalışıyorsunuz?
Oh.
Çağrı.
Abi beni gerçekten düşürürsün ya. Gerçekten. Yok yok.
Çağrı.
Benim yükseklik korkum var.
Ya Çağrı.
Abi karanlıktan korkuyorum. Kırılır vallahi kırılır abi. Kırılır abi. Abi güzelmiş lan. Oğlum bayağı güzelmiş.
Evet arkadaşlar.
Bye bye Twitch.
Çağrı'nın da bilgisayarı.
Abi bir dakika.
Yavaş.
Baba. Ananı sikeyim.
<laughs> Ananı sikeyim.
Bırak.
Gene gidiyor da.
Bırak bana abi. Bırak abi.
Kasayı dağıtımı toplayacak mı? Anlamadım ki birleştirecek mi dağıtacak lazım. Önce sökülmesi lazım.
Baba bu neci ya?
Kanka abi ver bana tamam. Çünkü zaten çıkacaktı bu.
Ee.
Benim işler hep böyle.
Baba taşırken söktü kasayı ya. Hemen hiç zaman kaybetmiyor.
Bizim rengarenk olacakmış kasaların içi, gördünüz mü? Hı hı. Benim kanalın renkleri.
Bunlar da e, bunlar kimin renkleri abi? Tam şu
L P G misin lan? <laughs> Aa senin o şey işte. Saçını yaptırmışsın ya böyle. Arkadaşlar onu geri yaptıralım. Çağrı'nın dört bininci abonesinde. O saçı yeniden yaptırıyoruz.
Ya dur kanka bir dakika dur ya.
dört binde. dört bin. Oğlum dört bin beş oranını hesapla.
Ay tamam o zaman. <laughs> Tamam tamam yaptırıyorum.
O saçı tekrar yaptırıyoruz.
İtopya depoda kasa toplamaya geldik. Parçalar burada. Bir kişi kaldı eksik. Onu da söyleyelim. Kim kaldı?
Kim kaldı?
Aorus Net.
Aorus Bey, Gigabyte Bey.
Ver be lütfen. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi iyidir, nasıl olsun bize de yok. Ne oldu da geldik çektik de vallahi. <laughs> Süper.
Nereden dedik bize geldi bu?
Hep böyle uzaktan gösterdik ürünleri de bu sefer artık temas edelim değil mi?
Ya biz şeyi merak ettik mesela biz. Neden biz?
Kim olabilirdi ki başka?
Neden? Bize anlatsana biraz.
Ama dedi bak kim olabilir ki başka dedi, değil mi?
Kim olabilirdi?
Kim olabilir?
Ebu'yu ver.
Var ya Efe Excel'le uğraşıyor ya bak. Nono ektiğinden bu yana.
Kardeşimi sevdiğimden için, sevdiğim için.
Anakartlarımız, ekran kartlarımız, bütün parçalar burada. Ee, sağ olsun Yılmaz abi de burada güzellik yapmış renkli kablolarla. Bu benim planımda yoktu ama.
Yılmaz abi dedi ki bilgisayarda çünkü bu renk olacak dedi yani
Komikti amına.
E tabi.
kablolar falan.
Şimdi senin rengin yeşil olduğu için ona dikkat etmişler.
Evet.
Çok ince bir alaka.
Tam benim kanal rengi.
Kahverengi onun ki. <laughs> Onun rengi kahverengi.
Koymam ki burayı keserim.
Buraya gezme gezme buraya.
<laughs> Benim kanalda olmayacak ama burayı keserim hep.
Ben bir şey sormak istiyorum. Şirketin haberi var mı burada?
E, var var, yurt dışı zaten söyledim.
Sonra bak bize problem olmasın.
Yok, en kötü artık kendimiz hallederiz.
Böyle bir hava veririz, onu da veririz.
Ne desek onu da verelim.
Ama ne dediyseniz onu yerine getirmeye çalıştık yani.
Evet, o yüzden işte kullandık yani. Bir de böyle geldi, eli cebinde geldi.
Bize de öyle yapmadı ya şimdiye kadar, öyle bir sıkıntıya girdik.
Yok abi, direkt yurt dışı tarafı.
İlkan'ın gülüşü de hızlandırılmış gibi mi? Ha, İlkan videoya kaptırdı kendini.
Ben ayak uyduruyorum her şey.
O- o da hızlı.
Bize ilk defa bu kadar koşulsuz şartsız güvenen bir markayla karşılaşınca biz şaşırdık o yüzden.
Aynen.
Klima çalıştım.
Klimanın da <laughs> onu da sosyal medyasını paylaşalım.
Durmadan Çukurova'sı iş. Oğlum
Çukurova yapıyor ya.
Dediğim gibi hani burada seçim yapacaksak bu zaten belliydi ve bunu karşılayacaksak da en iyileri vermemiz gerekiyordu. Çünkü sonra Kemal'le bozuşabilirdik yani hani o tarafta. Yurt dışında çünkü baskı uygulayabilirdi.
Biliyorsun, sorun çıkarttı biliyorum.
Ben bir ufak.
Her zaman, her zaman. Ya şöyle mesela bize şu açıdan çok heyecanlandık. Şimdi Gigabyte, Gigabyte deyince böyle Türkiye'de aslında sayılı insan.
Neymiş bu Gigabyte?
Yani sayılı influencer. <laughs> Sayılı influencer var aslında anlaşmalı olduğumuz, tamam mı?
evet.
Hepsi de kaliteli, birbirinden değerli insanlar.
Aynen öyle.
Şimdi biz de dedik ki ya bize özelliği çok seviyoruz. Bununla on bin falan izlenmeye başladı o da.
Biliyorum.
Artık kendi o da diyor hep böyle. Ben de özellik seviyorum.
Ben işte Çağrı'nın chatine gittiğim zaman biraz zararına çıkıyorum ama son zamanlarda.
Öyle mi?
Tabii.
Ne oluyor orada, ayrı bir etkileşim mi dönüyor?
Diyor ben Mert geldiği zaman alttan yazıyorum. <laughs> İsteğim
Sen oldu diye. Evet, az kişiyle çalışıyoruz ama çalıştığımız arkadaşlarla da hani iş ortaklığından ziyade biz arkadaş ortamında sevdiğimiz için o şekilde yaklaşıyoruz. Sağ olun, hani sizler de aynı şekilde tam destek veriyorsunuz.
Yani sizin de bize karşı bu kadar arkadaş canlısı
Bir mola mı be peki? Sanki.
Evet, olabilir bence de.
Hadi bakalım. Bir mola. Şu yayıncılar izlesin diyeyi izleyelim. Yayıncılar izlesin diyeden sonra da girelim Tepkikolik'in videosunu izleyelim.